Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için böyle aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ederim. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Paşabahçe'nin kapaklı karafları var. Şöyle bir tanesini sizlere çıkarıp göstermek istiyorum. Evet, şöyle bir model arkadaşlar. Evet, bunun fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise çelik cezve var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunlar da Hisar markasının böyle çelik cezvesi. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyat ise 199 lira. Evet, burada ise Chef Pro çelik ürünler var. Bunlar böyle mini çelik ürünler, 16 santim. Fiyat ise 109 lira arkadaşlar. Böyle sahan, bir de böyle derin tenceresini de şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şöyle derin tenceresi 14 santim, sahanı ise 16 santim çapında arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise kapaklı çelik saklama kabı var. Onu da şöyle bunlar 20 santim çapında. Fiyatı ise 79 lira. Evet, böyle açıp bir göstermek istiyorum sizlere. Şöyle plastik kapaklı, gayet güzel böyle. Bunun da fiyatı dediğim gibi 79 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Şef markasının şöyle krep tavaları var. Onları da şöyle göstereyim. Bunlar 26 santim çapındaki krep tavalar. Fiyatları ise 75 lira arkadaşlar. Burada ise Tefal'ın şöyle krep tavası var. Bu da 25 santim çapında. Şöyle alt tabanını gösterebilirsem böyle. Bunların da fiyatları 220 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise Banette markasının şöyle cam hazneli kahvaltı seti var. Onu da şöyle dörtlü olarak zaten satılıyor. Şöyle dörtlü olarak. Bunların da fiyatları 99 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Burada ise Okyanus Home'nin şöyle kare kahvaltı seti var. Bu melamin oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatı ise 69 lira. Evet, burada ise K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı var. Bunun da fiyatı 349 lira arkadaşlar. Zaten diğer videolarımda görmüştünüz. Şöyle çıkarmıştım. Burada ise El blenderı var. Set olarak bunun da fiyatı 479 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Fakir markasının blender seti var. Bunun da fiyatı 799 lira. Evet, burada ise böyle ışıklı kettle var. Bunun da fiyatı 249 lira. Evet, burada ise böyle limon sıkacakları var. Onu da şöyle sizlere bir tanesini çıkarıp göstermek istiyorum. Böyle cam oluyor bunlar. Böyle gayet güzel. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Lav markasının şöyle 720 cc çapındaki böyle saklama kapları var. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş. Evet, burada ise 800 milimlik olanı var. Cc çapında fiyatı ise 45 lira. Evet, burada ise böyle daha büyük boyu oluyor. Bunlar 1200 cc çapındaki saklama kabı. Fiyatı ise 55 lira. Burada ise 1900 cc çapındaki böyle saklama kabı var. Bu en büyük oluyor. Fiyatı ise 75 lira arkadaşlar. Lav markasının şöyle 1150 cc çapındaki böyle saklama kabı da var. Bu da fiyatı 39 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Artemis böyle kaseleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 330 cc çapında, fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Burada ise Lav markasının şöyle lisanslı süt bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş. Şöyle farklı farklı desenleri var zaten. Burada ise Lucky markasının böyle meşrubat bardakları var. Bunlar da böyle mandalinalı, portakal desenli. Şöyle gayet güzel. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle kapaklı saklama kapları var. Şöyle desenli. Evet, böyle ananaslı var arkadaşlar. Evet, burada ise böyle karpuzlu. Bakalım. Bir de böyle çilek desenli var. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin böyle üçlü su bardakları var. Onları da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar böyle üçlü su bardakları. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise La markasının Tokyo su bardakları var. Evet, bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine La markasının böyle Lal meşrubat bardakları var. Bunların da fiyatları 36 lira 50 kuruş. Lav markasının böyle üçlü boyalı meşrubat bardakları var. Bunların da fiyatları 44 lira 50 kuruş.
Etlab markasının şöyle Tokyo meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Yine böyle La markasının şöyle Lal meşrubat bardakları var. Bunlar böyle çok güzel. Fiyat ise 39 lira 50 kuruş. Evet, burada ise La markasının şöyle kupa bardakları var. Bunlar da fiyatları 9 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Okyanus Home'nin şöyle ölçülü sıkacağı var. Bu da 500 milimlik, fiyatı ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 10 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise böyle şu göstereyim sizlere. Bunlar da böyle servis maşası var. Şöyle salata maşası. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Hisar Optina servis gereçleri var. Bu kevgir oluyor arkadaşlar. Evet, burada ise böyle spatula, böyle delikli spatula var. Bunun da fiyatı 59 lira 50 kuruş. Evet, burada ise tek fiyatlı fırça çeşitleri şöyle. Bunlar da evet ahşap görünümlü. Fiyatları ise 8 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise ahşap görünümlü böyle servis gereçleri var arkadaşlar. Bunlardan ben de kullanıyorum. Gayet güzel ürünler arkadaşlar. Böyle kevgiri, kepçesi, evet böyle yan spatulası var. Şöyle göstereyim. Bunların da bir de böyle çırpıcısı var. Fiyatları 26 lira 50 kuruş. Evet, burada ise kek kalıbı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Cam kase var arkadaşlar böyle. Bu 17 santim çapında, fiyatı 34 lira 50 kuruş. Evet, burada ise oval metal kayık ekmeklik var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle saplı kesme tahtası var. Şöyle göstereyim bunu da, dikdörtgen. Fiyatı ise 169 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise metal kapaklı yağlık ve sirkelik var. Bunlar da 1000 cc çapında, fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle şef bıçakları var. Bunlar 20 santim çapındaki şef bıçaklar. Evet, bu şef bıçağı oluyor. Fiyatı ise 149 lira arkadaşlar. Evet, burada ise böyle mutfak ürünleri var. Bu büyük salata kasesi, şöyle göstereyim. Bunun fiyatı 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle Şöyle göstereyim. Bu da kapaklı saklama kabı. Bunun da fiyatı aynı şekilde 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle borcam baton kek kalıbı var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bu da böyle. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle ikili sıvı sabunluk var. Bunun da fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise kek, müfin kek kalıpları var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruş. Bir de böyle farklı kare kek kalıbı var. Bu da böyle bir model. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.